Merve, şimdi ben televizyonlarda öyle sert mertim ya.
Canım. Evet.
Çok büyük dezavantaj. Hep bana ne diyorlar biliyor musun? Allah gelinine sabır versin.
Aa, yani evde benim de bazen ağrıma gidiyor.
Vallahi ağrıma gidiyor. Vallahi şaka değil bu.
Bana diyorlar kaynananı televizyonda gördüm. Sen nasıl anlaşıyorsun? Ay vallahi üzülüyorum moralim bozuluyor. Çünkü böyle diyorum ki ne alaka yani evde kay hani bir de kaynana olarak da değilsin ya hani öyle bir bir kaynanalığını görmedim ben Allah'a şükür.
Ya evet. Yani ben bunu kitabımda da yazdım. Çok ağrıma gidiyor. Bir doktor iş yerinde davrandığı gibi evde davranıyor mu? Evde ameliyat mı yapıyor? Ya akşam gelip hadi kulak burun boğazcı açın hepinizin a, muayene mi edeceğim diyor.
Tabii ki.
Veya yani orada yaptığınız işin ve savunduğunuz davanın gereğinde bir tarzınız, üslubunuz var.
Doğru. Kesinlikle.
Bak yani bunu söyleyenler gerçekten karşıdaki insanı hem incittiğinin farkında değil hem de e, hiç profesyonel değiller. Bence çok cahiller. Niye? Çünkü e, yani nasıl bağdaştırabilirsiniz aile ilişkileriyle yaptığınız işi?
Evet. Kesinlikle.
Sen iş yerindeki gibi misin evde?
Hayır, katiyen değilim.
Yani o da bir finans uzmanı. Bütün gün <laughs> para hesabı yapıyor. Evde gelip bütün gün hesap mı yapıyor burada? Hesap kitap mı yapıyor? Öyle diyorlar.
Yok yani bana şey de saçma geliyor. Şimdi biz bir evin içerisindeki iletişimimizi televizyon önünde yaşamadığımız için ya da senin özel hayatında nasıl bir insan olduğunu bilmedikleri için sadece bir konuya bir tepki verdiğindeki o harareti görüp yargılamak çok vicdansızca geliyor bana.
Yani.
Çünkü bu işin bir de arka planı var.
Evet.
Background'ında kaç senelik bir iş hayatı, e, aile, sosyal ilişkileri vesaire ki sen sosyal hayatta çok sevilen bir insansın. Hep güleriz sohbetlerimizde fıkralar, kahkahalar falan.
Yani. Kahkahalar falan.
Yani bilmiyorum.
Yani ama orada ne yapıyorlar? Bir de bunu niye yapıyorlar biliyor musun? Bak bunu YouTube kanalıma da yükleyeceğim. Aslında bir aile ilişkilerinde bir insanlık dersi gibi bir şey olsun. Şimdi e, dostun, arkadaşın seni takdir ediyor veya, veya hayranın.
Evet.
Herkese he he diyeceksin. Ona itiraz ettiğin zaman sen zaten öylesin. Bu televizyonda değilsin.
Ay, ne alakası var?
Aa bak bunu dostların, arkadaşların yapıyor. Niye? Diyor ki orada senin karşında hiçbir savunma mekanizması yok.
Evet.
Ee, ve tek söylediği şey evet sen tabii televizyonda değilsin. Ya ben seninle, dostumla, arkadaşımla fikir ayrılığı yaşayamayacak mıyım?
Tabii ki biz kendi aramızda da yeri geliyor yaşam karşılıklı bunu konuşarak hani birbirimize bir dakika Sevda, bir dakika hayır bir ben konuşacağım demiyorum yani.
Daha bir dakika abi hayır. Yani ama bu gerçekten çok incitici.
Hani evet.
İnsanların, bugün Türkiye'yi yöneten insanlar, buna Sayın Cumhurbaşkanımız, e, muhalefet partileri her ne kadar ben o fikirde olmasam da Sayın Kılıçdaroğlu, o zaman hepsi kürsüdeki gibi evde.
Hayır.
Meral Akşener, Devlet Bahçeli, eğer öyle olsalar aile diye bir şey kalmaz.
Tabii ki.
Ama tabii tekrar ediyorum, bunlar bir vicdansız insanlar, iki cahilsiniz, kusura bakmayın.
Ee, bizler gibi insanlar, özgüveni olan, ne yaptığını bilen insanlar ve kendisi bir yere gelmiş insanlar nerede nasıl davranacağını bilir. Halbuki e, siz belki de bizler gibi olamadığınız için, onlar gibi olamadığınız için, aynı görüşte olmayabilirim. O muhalefet liderleri gibi olamadığınız için ya da öndeki tipler olamadığınız için hemen karalamaya çalışıyorsunuz. Yani Allah gelinine sabır versin.
Hayır, bir de şöyle bir şey de var. Şimdi biz mesela görüş olarak da iki farklı görüşü savunan bireyiz.
Evet.
E şimdi bizim o zaman asıl sürekli böyle olmamız lazım. Ama ne yapıyoruz? Mesela o bana bir bakış açısıyla bunu anlatıyor, örneklendiriyor.
Ya bak, ya.
Ki sonuçta benim bu hayatta otuz yıllık bir deneyimim var doğduğumdan bugüne. Ki bu insanlar kaç e, olaylar görmüş, işte ne zorluklar yaşayarak bugün.
Yani.
Şimdi ben onun deneyiminden, penceresinden de bakmaya çalışıyorum. Şimdi içinde bulunduğum iki bin yirmi bir, hani yirmi birinci yüzyılı da kendim işte gördüğümle change etmeye çalışıyorum. Yeri geliyor ben bir şey öğreniyorum, onunla paylaşıyorum. E, o da bana saygı duyuyor. Ki yani biz böyle güllük gülistanlık yaşıyorsak Allah'a şükür.
Tabii. Elhamdülillah. Yani, yani benim için önemli olan her zaman e, mesela oğlum bana Merve'yi söylediğinde, ki ben Merve'yi oğlumdan önce tanıyordum.
Evet.
E, ve benim için temel değerler şudur. E, bir, e, terbiyeli. İki, evine dost. Çalışkan, dürüst, inançlı, neye inanıyorsa. E, Yüzde kırk farklı görüşteyiz bazı konularda.
Tabii.
Ama ben büyük olduğum için o bana saygı duyuyor.
Evet.
Ben de o bir birey bir kere müdahale ettim mi?
Hayır, hiçbir zaman, hiçbir zaman.
Ben mesela oğluma dahi ona da hangi partiye oy veriyorsunuz sormam.
Yok, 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 hayır, asla.
Sordum mu? Biz de oyunuzu kullandınız mı? Kullandık. Hadi hayırlısı olsun.
Hayırlı olsun.
Bak böyleyiz.
Aynen, aynen.
Bu şekilde. Ee, ve e, kendi hayatları, yan sitede oturuyorum bak. yirmi gündür ancak gelebildim.
Görüş.
Ki her gün gidip gelsek bizde öyle bir problem olmaz.
Asla.
Çünkü e, ben e, temel değerim onların mutlu olmasıdır. Çok da iyi bir annesi babası var ama. Ben Tayyar'ı nasıl yetiştirmişsem Halil İbrahim Bey ile Zeynep Hanım da bir çocuk ve on yedi sene sonra olmasına rağmen şımarık yetiştirmemişler.
Teşekkür ederim aşkım. Tabii.
Çok önemli. E, çocuklarınızı düzgün yetiştirin. Doğru yetiştirin. E, her şeyin iyisini vermeniz onları iyi yetiştirmeniz değil, iyi beslemeniz anlamına geliyor. İyi beslenmiş çocuklarınız olur. Vücut sağlıkları yerinde olur ama önemli olan hayatta duruşları olsun, psikolojileri düzgün olsun.
Evet.
İşte o yüzden bu gelin kaynana muhabbeti bizde hiç olmadı.
Evet.
Ya bak düğün yapıyoruz.
Ben her şeyin iyisini yapmaya çalışıyorum. Diyorum ki ya nikah salonunu gel diyor. Ya Sevda abla diyor sen zaten en güzelini yapıyorsun, gerek yok.
Ne gerek var ya?
En sonunda dedim ki otelde de ayrıca bir e, düğün olacaktı. Bari dedim yemeği tat diyorlar, yürü birlikte <laughs> gidelim onları sen tat dedim.
<laughs> Orada da iki tane tabak koymuşlar önümüze.
<laughs>
Biz dedik ki şimdi ziyan olmasın, ucundan alacağız, zayi olmasın.
Ama ya yiyelim.
Gel ortadan biz ikimiz yiyelim.
Onları böyle <laughs> yiyelim. Ben dedim ki bari otelden çağırıyorlar, tadım mıdır nedir?
Aynen.
Oraya gideceğiz ya.
Bakıyoruz. Buna gerek yok.
Yok çok fazla. Müsriflik olmasın.
Çöpe gitmesin.
Gitmesin, herkesin yiyebileceği kadar.
Aynen. Allah şükür öyle de oldu.
E, çok şükür her şey çok güzel oldu. Yani bu nedir? Büyükler küçükleri anlayacak.
Evet.
Küçükler büyükleri anlayacak. Ben neyi biliyorum biliyor musunuz? E, gelinlik beklemiyorum. Zaten öyle de görmedim. Kızım olarak görüyorum.
Evet.
Kızım yoktu. Benim bir oğlum bir kızım var. Ben şunu biliyorum.
Evet.
Allah muhtaç etmesin ama Allah o günleri göstermesin. Sağlıkla yaşayalım, sağlıkla ölelim. Ben hep hedefe kilitlenen bir insanım. Ben kendi bütün işimi şimdi yapıyorum ama ben Allah korusun hasta olsam bu kız benim altımdan alır.
Tabii ki.
Bu işte bu var ya, bu tamamen e, hedef budur.
Hiç şüphesiz.
Yoksa hayatın içinde bana gelinlik yapacak, kaynanalık yapacak, bilmem ne.
Evet.
Hayır efendim, bunlar, bunlar kişilerin kendi egolarını tatmininden başka bir şey değil.
Evet.
Boşluğunuz varsa, üretmiyorsanız ve e, sevgi probleminiz varsa kaynanalıkta yaparsınız, gelinlikte.
Evet.
Şimdi o bahane bulmaya kalksa yirmi gündür gelmedin, senin için kısır yaptım gelmedin <laughs> diye şey yapar. Ben de derim ki aa öyle de şöyle de. Mesele o değil yani. Ortak hayatı e, paylaşmak. O yüzden bazen değil, bu söylendi mi çok ağrıma gidiyor. Televizyonda davayı savunurken alkışlıyorlar.
Evet.
Kendileriyle zıt bir şey olduğu zaman, tepki koyduğum zaman ha böyle.
Köşeye sıkıştığında kendini savunamıyorsan ya durumu kabullenirsin ya da reddedersin.
Ya bak kaç senedir, üç yıllık evliler.
Ama durma yani.
Ee, Nisan'da üç yıl olacak. Ben hiç de merak da etmem. İş yerine gitmedim daha kızım.
Evet, hep kapıdan.
Hep hadi gel Merve.
<laughs>
Ne yapayım ben onun iş yerine? Hani gelmem gerekiyorsa geleyim derim. Yani eğer benim oraya ha öyle bir şey olur ki benim gelinime bir şey olur.
Evet.
Ben o iş yerine öyle bir gider.
<laughs> Yok.
Ama aynı şekilde de o.
Aynen.
Geçen o Didem Ceren işte bana laf söyledi ki ya diyor ben diyor nasıl diyor bilendim nasıl söyler.
Aa, kırmızı nokta. Yok, yok, yok.
Şimdi olay bu. Her an dip dibe olursun da bana her gün yemekler bilmem neler var.
Evet.
Yok abi onlar değil. Şu var ya şu kalpteki bu yani.
Evet. Evet.
Zaten Merve aynı bana benziyor.
Aynen öyle. Hayır, hani bir de şey de benim zoruma gidiyor. Şimdi ben şimdi seni Sevda Türküsev olarak Adlet değerlendirmediğim için, sonuçta sen de bir anneden babadan doğdu ve senin de çocukların var. Hani sana bir şey söylendiği zaman biz evde çekirdek çitleyip oh demiyoruz.
Tabii.
Burada benim uykularım kaçıyor. YouTube'da bir video gördüm. Başlık hiç hoşuma gitmedi ki anneme tezat bir şey. Yani yıllar önce söylenen bir şey. Ben de çıkıyorum on gün önce ya da on yıl önce bir şey yazıyorum. Dünya değişiyor, her şey değişiyor.
Değişiyor.
Bunu ona göre şimdiki bakış açısıyla değiştirmek gerekir, değerlendirmek gerekir.
Tabii.
Orada o başlığı görünce tepemden aşağı kaynaştılar ve annem görmedi. Ben yedi yirmi dört hem işimdeyim hem de YouTube'u da iyi e, analiz edip her videoyu izlerim.
O bana haber veriyor. Ben de aman Merve takma dedim.
Her şeyi.
Sonra tabii ki o paylaşan kişi de gereğini yapmış.
Evet ya, hoş değil.
Ama biz sevgi üzerine, sevgi üzerine kurulmuş bir hayatımız var.
Sağ olsun. Evet, evet, evet,
Yalan yok. Ve ben yalancı insanlardan nefret ederim. İnsanlar kendileri inanıyorlarsa başkaları da onlara işte itibar ediyor zannetmesin.
evet,
Tüm ilişkilerde asıl olan sevgi ve muhabbettir. Ee, dediğim gibi Merve'nin duruşunu seviyorum. Evini, eşini, bizi sahiplenmesini seviyorum. Aynı şekilde annesi babası dediğim gibi öyle biz öyle hiç kimse kimsenin hayatına karışmaz ama hep birbirimizin hayatının içindeyiz, o ayrı.
evet. Yok. Herkes özgür. Evet, evet.
Karışmamak demek e, hayatından dışlamış anlamına da gelmiyor.
Asla. Hepimiz başka bir rengiz ama bir bahçe gibi. Yani gülü de var, papatyası da, dikeni de oluyor yeri geliyor ama hepimiz birbirimizi sararak, yani aile olduğumuzun bilincinde olarak bir sofraya oturduğumuzda gülerek, eğlenerek, her açıdan konuşarak, her çünkü şimdi biz üçümüz de aynı fikirde olsak yani başka bir şeyi değerlendiremeyiz.
Yani tabii. Aynen. Bir anlamı olmaz. Tabii.
Her hep aynı ama öyle değil.
Bak bu pandemi ilk başladığında biz otururduk işte insanlar bu ne olacak işte şudur budur falan. Hep bir e, kaos, komplo teorileri falan var.
Evet.
En sonunda bizim hepimizin söylediği şey bu. Aman dedi biz zaten birlikte de yaşayabiliriz. Biz en kötü gideriz bir tane üç katlı ev alırız.
Evet.
Annen baban da gelir, her kata biri oturur, cümbür cemaat, ekinimizi de yaparız, onu da.
Cümbür cemaat. Aynen. Evet.
Hemen biz böyle bir hayal kurduk. İşte bu aile olmak demek.
Kesinlikle. Evet.
Yani biz şu anda hepimiz ayrı ayrı yerlerde yaşıyoruz. Ama demek ki biz zora kaldığımızda hep birlikte birbirimizi düşünüp aynı çatı altına girebiliyorsak, bunu hayal edebiliyorsak gerçek aile olma budur.
Hemen toplanıp, evet. Kesinlikle.
Hani nitekim de dediğim gibi e, ben biliyorum oğlum da gelinim de benim başımda beklerler.
Tabii ki.
E, öyle ama insanların hayatına yük olmak için değil, hep yük almak için, yük, yüklerini almak için biz e, varız.
Evet.
E, Neye takılın dedim ya. Birbirinizi sevin, ondan sonra gülümsersiniz değil mi? Sevgili gelincik.
Kesinlikle. Evet aşkım.
Ben e, Merve dendiği zaman şuram cız ediyor. Niye? O bir kız çocuğu.
Evet.
Annesinin bize emaneti, ben öyle dedim ilk şey yaptığımda. Dedim ki o bana emanet, bitti. Bu kadar yani. Ve oğluma da her zaman diyorum. Hiç elhamdülillah bir şey yok ama haklı veya haksız önce Merve'nin yanına geçerim, bilgin olsun.
Evet. Her zaman beni soruyor. Biraz kıskançlıklar oluyor aile içinde ama işte tolere ediyoruz.
Tabii tolere, idare ediyoruz gel.
<laughs> İdare ediyoruz.
Ediyoruz.
<laughs> Bir tane oğlumuz var, bir tane kızımız.
Oh, bir tane <laughs> aynen. Evet. Gelin kaynana moduna girmeyin.
Evet.
Ee, abla, kardeş, her şey insan modunda bütün ilişkiler güzel oluyor.
Tabii ki.
Güzel insanlar birbirinin kıymetini bilsinler. İyi ki varsın.
Sen de iyi ki varsın.
Seni seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum.
I love you baby'si.
I love you so much.
<laughs>